Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi böyle şeylerimiz var ve sepetimiz var arkadaşlar. Arkadaşlar bunları şöyle gördüğünüz şeyleri çekil kız çek, çek. Kardeşim var.
<laughs>
Ee, bunları ne yapacağız? Evet. Bunları ne yapacağız? Sepete koyacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle küsleri var.
Evet sen at hadi.
İşte
Sen at ben çekeyim.
böyle kevek var. Böyle şurada gösteriyor arkadaşlar. Ama bu neymiş? Böyle çay işte, çay için ya.
Mükemmel demlik diyelim.
Arkadaşlar
Dur ben söyleyeyim. Kakaolu kurabiye fındıklıymış arkadaşlar.
arkadaşlar ve şuyu şöyle ateş çıkıyor. Arkadaşlar şöyle iki tane kabli tabaklarımız var arkadaşlar. Abim de bir şey sevebiliriz balkonda bu diye arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar çekin. Böyle kapağı var. Aa, içine düştü. Arkadaşlar böyle kapağı var. Abim kapatabiliyor anca. Abim yaparken ben de böyle tabakları çıkartayım. Koydum. Evet bakalım. Bu tabaklar var. İki tane şöyle tabakımız var.
Bu var. Başka. Bu var. Yok bu var. Bu tabaklar var. Sonra elindekiler var. Ondan sonra da katmaya.
Arkadaşlar böyle süt var. Böyle çikolatalı şey.
Arkadaşlar ben onu söylemiştim.
Böyle şeyimiz var böyle.
Elifsu bir de bardaklarımız var değil mi?
Aa, evet arkadaşlar. İçi boş. Şunun da içi boş. Çünkü bunlar oyuncak arkadaşlar.
Elifsu hadi şunları tanıtsana.
Aa, abi. Arkadaşlar ben şöyle diziyorum öyle gördüğünüz bardaklar içleri boş.
Hadi Elifsu biz ne yapacaktık şimdi?
Bunlar. Aa, ne yapacaktık?
Arkadaşlar ben söyleyeyim, kardeşim bilemedi, sepet açacağız. Dur kardeşim çıkar onu, çıkar, bekle. Ben yakın çekim alacağım arkadaşlar. Evet başla.
Bundan aldık. Aa, abim bundan çok seviyor. Oh. Aa, ben de bundan seviyordum. Aa, ben o kadar bir şey
Kardeşim onları düzgün koyar mısın? Öyle yabancı yabancı koyma. O ne öyle?
Böyle mi?
Evet. Düzgün koy yani.
Abiciğim bunları nasıl koyacağım?
Onları bak kardeşim öyle değil. Ben sana bir dakika arkadaşlar, ben ona yardım edeyim. Bir kere e,
Abiciğim.
Aa, ne oldu abi?
Bunu çıkarıyoruz. Bunu kardeşim böyle, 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 böyle üst üste koyulur.
Öyle mi? Tabaklar.
Şunu da
Bir tabaklarımızı da şurada koyalım.
şöyle arkadaşlar.
Aldıklarımız şeyler böyleydi. Aa, bundan alalım mı?
Biz bunu hayır.
Hmm.
Arkadaşlar biz televizyonumuzu televizyon aldık.
Bundan alalım.
Onu da tanıtacağız birazdan. Hı, onu, onu da koy. Şöyle karıştır ya, boş ver. At gitsin şöyle direkt.
Hadi gel abicim gidelim. Tamam.
Hadi koy onları ya. Koy koy onları koy, boş ver.
Tamam abicim, hadi gel abi. Lale. Ay arkadaşlar bir dakika bacağım kaşındı. Hadi arkadaşlar.
Bitmedi mi?
Geldik arkadaşlar. Olsun diyelim.
Arkadaşlar.
Bir dakika bir dakika, hepsini kapat, hepsini kapat.
Bakın.
Şöyle karanlık çekeyim. Çekil Elif. Çekil. Çekil çekil çekil. Tanıtacağım, çekil, şuraya geç. Ha oraya geç. Orada dur. Dı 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 dı. Arkadaşlar bunu aldık. Arkadaşlar onu boş verin. Şuna bakın ya. Arkadaşlar bir dakika.
Arkadaşlar bunda YouTube var.
Bakın arkadaşlar. Smart T V bir dakika Elif bir dakika.
Usta.
Elif dur, çekme. Durun arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar Elif'i çekmez misin? El Smart T V. Smart T V. Şöyle Smart T V.
Eğlenceler. YouTube.
İnternet yazıyor. Dahili H D üç. Böyle böyle şeyler var arkadaşlar. High level arkadaşlar şöyle. Annenize falan gösterirsiniz. High level. Böyle.
Arkadaşlar bana bakar mısınız?
Arkadaşlar bir dakika.
Ne zırt pırt arkadaşlar deyip duruyorsun ya? Başka kelime bilmiyor musun?
Ya anne sus ya Allah. Sen ne bile.
Elif'e tek çift olacak.
Arkadaşlar YouTube. Arkadaşlar biz telefonu e, aman işte ne telefonu? Televizyonu üç milyara aldık arkadaşlar. Ama çok güzel, süper. Ve arkadaşlar anam yakın çekimdeymiş. Arkadaşlar işte şöyle. Arkadaşlar biz bunun şu üstü var ya arkadaşlar. Bunun şöyle altta şeyleri var. Onları kıracağız arkadaşlar. Şunu da kıracağız. Arkadaşlar çünkü televizyon e, yüz kırk ekran olduğu için ve e, beş mi altı mı ne on altı mı ne inç olduğu için arkadaşlar. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şunun altına da şöyle bir şeyler koyuluyor işte. Şunun altı da şu var.
Şöyle göstereyim size. Hadi gidelim. Arkadaşlar bu arada size e, internetimizi tanıtayım. Türk Telekom arkadaşlar yüzde yüz fıstık gibi çekiyor arkadaşlar. Zaten çekmese size YouTube atamam. Evet arkadaşlar mutfağımıza gidelim. Arkadaşlar size dışarıyı tanıtayım işte dışarımız. Siz az dışarıya baka durun. Ben geliyorum hemen. Arkadaşlar geliyorum. Ne oldu? Arkadaşlar ben geldim. Arkadaşlar bugün video, bugün videomuz bitmiştir. İnşallah beğenirsiniz. Arkadaşlar vallahi beğenirseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Size yani bir dakika nasıl göstereceğimi bilmiyorum ama sizi dışarıyla bir şey çektim arkadaşlar. Ve son bitimimde dışarıyla oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar geldim tepesinden de.
Bir dakika. Arkadaşlar size çiçeğimi göstereceğim. Ve kardeşimin çiçeği. Arkadaşlar benim çiçeğim böyle çok tatlı değil mi ya? Canım. Şöyle. Benimkinin içinde arkadaşlar bakın. Nasıl göstereceğim? Şöyle arkadaşlar. Kardeşiminki de şöyle, ikisini de şöyle çekeyim. Evet arkadaşlar böyle. Neyse biz videomuzu bitirelim. Arkadaşlar videoyu dışarıda bitiriyorum. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Arkadaşlar.
Efendim.
Arkadaşlar bakın. Bakın orada benim çikolatam var. Bir de iki de gel hızlı giden bisikletim var.
Evet arkadaşlar işte şurada ama bulanık gözüküyor. O yüzden çekmek istemiyorum. Şöyle canı göstereyim. Arkadaşlar görüşürüz. Bye.
Bye.
Videolarımızı beğenirseniz çok memnun oluruz ve abone olmayı da kesinlikle unutmazsınız. Memnun oluruz.